Efendim, Bingöl ve çevresi dün akşam 5,2 büyüklüğündeki depremle sarsıldı. Kimsenin burnu bile kanamadı ama yaşanan panik büyüktü.
Geldim ki evim hep yıkılmış. Artık giremedim.
Ne olduğunu anlamadık. Yani bir anda sallandık, bayağı bir sallandık.
O sarsıntıyla vatandaşlar sokağa döküldü, korku ve panik gece boyu sürdü.
Bir sallantı oldu. Yani biz şoka girdik.
Dün akşam saat 21.28'de Bingöl ve çevresi 5,2 şiddetindeki depremle sarsıldı.
Çok hızlı vurdu. Ondan sonra zaten seyri arttığı sürece hani sallanmaya başladı.
O anlar kameralara böyle yansıdı.
Bazı arkadaşlar telaşa girdi. Ben bir an önce oradan çıkmaya çalıştım.
Kimi evi zarar gördüğü için, kimi ise korkudan evine giremedi.
Şu koca taş yuvarlanıp inmiş, bu taşlar yuvarlanmış. Şu an yolun halini görüyorsunuz.
Merkez üssü Kiğ olan deprem Elazığ, Bitlis ve 7 kenti daha salladı. Maddi hasar yaşansa da neyse ki kimse zarar görmedi.